Bugün kedi diliminden pasta yapacağım. Sütle ısladım bunları. Şunlar biraz fazla geldi ama böyle kenarlara sığıştırdım. Şimdi gelelim malzemesine. Bir çay bardağı un koydum. 2,5 yemek kaşığı nişasta. Bir çay bardağı da şeker, bir tane yumurta. İndireceğime yakında bir kaşık tereyağı, bir de vanilin ekleyeceğim. Ve 2 bardak da şöyle plastik su bardağı 200 milimlik. Bundan da 2,5 su bardağı süt koyacağım. Kreması pişti, hazır. Altını kapattıktan sonra bir kaşık tereyağı koydum. Bir pakette vanilin. Şimdi üzerine dökeceğim. Şöyle kremasını sürdüm. Şimdi üstü için çikolata sosunu yapacağım ama bugün ben hazır kullanacağım. Şöyle hazır çikolata sosu. İçine de yine aynı klasik. Burada şey yazıyor, 2,5 su bardağı yazıyor ama ben koyu olsun diye 2 su bardağı koyacağım çikolata sosu için.